Ya bizim için bu hafta önemli maçtı, Menemen maçı. Aslında belki başladığımızdan beri en iyi oyunlardan bir tanesini oynadık ilk yarıda. Tempo olarak da iyi olduğumuzu düşünüyorum ama üretkenlikte, pozisyona girmekte biraz zorlandık. Girdiğimiz pozisyonlar, pozisyon önceleri var. Onları değerlendirebilirdik belki. 1-0 geride girdik devreye. Sonrasında ikinci yarı yine bireysel bir hatadan gol yiyip 2-0 olunca oyuna tekrardan bir hamle yaptık. Çift forvete döndük. Orta sahadan bir eksildik. Savunmaya bir hamle yaptık. Sonrasında biraz daha riskli bir oyun oldu bizim için. Rakip daha fazla alan buldu. O anlamda bakıldığı zaman grubun iddialı takımlarından birine karşı kaybettik. O yüzden üzgünüz, yani kazanmak isterdik. Ama bu maçı unutup önümüzdeki Aksaray maçına hazırlanmaya başlayacağız. Yani rakibimizi de buradan tebrik ediyorum. Geldiler, kazandılar. Tebrik etmekten başka bir şeyimiz yok. Seri de bozuldu. Herkes rahatladı.
Hocam zaten bu hafta hep seriler bozuldu lige klasmanında da.
Ya biz hep söyledim ben, yani seriye takılmadan sadece bu seneki hedefe bakarak yine bizi çok etkilemedi. Yani bir yerde kaybedecektik. Sürekli kazanarak gitmez ama bir sene sonra kaybettik hemen hemen. Ayın 10'u itibariyle gelmiştik buraya. Bir sene sonra kayıp olması, hatta 8'indeydi diğer maç. Ayın 8'iydi, 8 Ekim'de oynanmıştı o maç. Ya çok önemliydi yani bir sene sonra kaybetmek biraz şey oldu bize. Yani herkesin beklentisi bu serinin daha fazla devam etmesi, bir rekor kırılması falan. Ya dediğim gibi ben hep söylemlerde işin o tarafında değiliz. Sadece bu seneki hedefe odaklanmamız gerektiğini düşündüm. Ve bunu söyledik. Takıma da bunu söyledik, öyle bir baskı oluşmasın diye. Devam etmedi. Burada bitti. Dünyanın sonu değil, bir final maçı oynamadık. Yani herkes de bir final maçı olarak görmemesi lazım bence. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Yani bu klasik söylemdir. Dediğim gibi bu maçı eksiklerini, yapmış olduğumuz hataları da göz önünde bulundurarak neleri eksik yaptık, neleri artıları daha geliştirerek, eksikleri tamamlayarak önümüzdeki maçlara devam edeceğiz. Yani ligin 6. haftasındayız. O bitti. Yani dediğim gibi ligin sonu değil, finali değil. İşin finaline bakmak lazım. Kaybettiğimiz için üzgünüz. Taraftarlarımızı mutlu etmek isterdik. O anlamda hepsinden özür diliyoruz. Yani
Hocam neydi size karşı, sizin düşüncenizdeki kaybettiğimiz bu 3-0'lık mağlubiyet? Belki rakip daha farklı da kazanabilirdi.
rakip öne geçti. Yani şey olarak
Pozisyonları da vardı net.
pozisyon var. Zaten oyunu riske ettiğimiz için biz 1-0'dan sonra onunla alakalıydı biraz.
Evet, biraz savunmada az odandılar.
Hı.
Onunla alakalıydı. İlk golde de bireysel hamle hatalarıyla başladı. Biz golü atacakken belki ceza sahası içindeyken Beykan'la Hasan orada bir pas hatası, onun dönüşünde yanlış bir hamle, müdahale. Tam sağ taraftan aldı götürdü, ortayı yaptı. Gol oldu, şık çok da şık vurdu. Golü kim attıysa hatırlamıyorum.
Hocam hakem kararları maçın skorunu etki ettiğini düşünüyor musunuz?
Yani o yorum zaten ortada. Hakem mesela rakip kaleci o kadar yavaşlattı ki oyunu. Biz söylememize rağmen işte 3 şeyi varmış, aşaması varmış şunun uyarının. Neden o üçüncüyü beklediklerini sordum ben ama dördüncü hakem bazı pozisyonlara ben de yorum yapamam. Hakem yorumu bazı pozisyonlara da yorum yaptı. O da bir aslında bir çelişkidir. Yani hakemlerin vücut dili, koymuş oldukları tavır, bunu ben mağlubiyete bağlamıyorum ama yapmış oldukları davranış biçimi saha içerisinde çok şık değildi. Çok da yakışmadı bence. Daha da böyle yapıcı olmaları gerekiyor saha içerisinde ki tehditvari konuşmalar saha içerisinde bize kart çıkarken basit kartların çıkması, onlarda bayağı bir beklenmesi, kaleciyi hiç uyarmaması, kaleci yatıyor, ben de olsam kalecinin yerinde nasıl olsa hakem beni uyarmıyor, bir şekilde zaman geçiririm ama yine söylüyorum bu mağlubiyete bir bahane değil, rakibimizi tekrardan tebrik ediyorum. Yani onlar bizden daha çok pozisyona girip girdikleri pozisyonları değerlendirdiler. O anlamda da dediğim gibi eksiklere bakarak onları hafta içinde tamamlayıp Aksaray maçına yarından itibaren hazırlanmaya başlayacağız. Yani biz o periyodu önümüzdeki hafta tamamlayıp normal bir periyoda giriyoruz ki bu da doğru değil, bu doğru bir söylem değil aslında, herkes öyle yorum yapıyor. Bakıldığı zaman ligin iddialı takımlarının 3 tanesini oynamış olacağız. Sonrasında bir ara sonra Serik deplasmanı var. 4-5 hafta sonra. Yani lig dediğim gibi dengeli, her şey olabilir işte. Van şu an kötü başladı. Menemen fena götürmüyor. Aksaray iyi bir takım. İyi götürüyorlar şu an grubun lideri. O anlamda yani herkes herkesi yenebilir. Sürpriz olmaz. Zor bir grup, dengeli bir grup. Herkesin birbirine yakın olduğunu düşünüyorum ben. İşin finaline bakacağız. Onun için çabalayacağız. Yani Elazığspor hep yarışın içinde olacaktır. Bunu hep söylüyoruz biz. O yarışın içerisinde olmaya da devam edecektir ve inşallah da sezon sonunda da o finali görmek istiyoruz.
Çok güzel bir atmosferde bir maç oynadık. Yani yıllardır çalışıyoruz ikincilikte. İlk defa dolu bir stat önünde çok güzel bir atmosferde top oynadık. Güzel oldu, keyifli oldu maç. Maça gelecek olursak maçın sonucuyla ilgili. Şimdi Elazığ bence bizim grubun en iyi futbol oynayan takımlarından biriydi. Ayağa pas yaparak oynayan, sabrederek oynayan, doğru oynayan, acele etmeyen, sabırlı oynayan bir takımdı. Tabii hafta boyunca biz de bunları tespit ettik. Yani bu alan vermeden, rakibi de alana vermeden pas alanlarını, pas yollarını tıkayarak bir şekilde ondan sonra da yakaladığımız toplarla, hızlı ataklarla gol bulmak amacımız oydu.
Maçın başında aslında buldu pozisyon. Çok net vermesek de eğer gol yemeden atlattığımız her süre bizim lehimizeydi. Bu şekilde de gelişti. Yine bir kontratak, hızlı bir atak sonucunda ilk yarı 1-0 öne geçtik. Doğru durduk, öyle söyleyeyim. Yani çok iyi oynamadık olabilir. Yani çok iyi pas yapmadık, çok istediğimiz gibi değildik denebilir. Ama bilinçli bir şekilde bu şekilde oynadık. Yani böyle oynamak istiyorduk. Böyle geldik buraya. Gol de yemeyince her şey istediğimiz gibi gitti aslında. Sonrasında tabii demoralize de olmaya başladı Elazığ. Bir ikinci gelmeye başladı. Biraz oyun disiplininden kopmalar ve savunmada geniş açıklar vermeye başladılar. Çok geniş alanlar verdiler bize. Öyle olunca da bizim açımızdan skor 3-0'a geldi. Yani Türkiye'de rekor kırmış bir takım. Çok uzun zamandır yenilmezlik rekoru var. Bülent Hoca ve ekibini ve Elazığ'ı tebrik ediyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Futboldur. Böyle kazalar futbolda yaşanabilir ama ortada çok büyük başarı var. O çok büyük başarıyı gölgelemez bu skor. Biz skor almak için geldik buraya. Onu başardık ve öyle dönüyoruz Menemen'e. Amacımız 3-4 takım, 4 takım var. Yani Aksaray, Elazığ, biz, Van Spor her şeye rağmen kadrosu iyi, oyunu kötü. Onun dışında Buca belki gelebilir. Yani bu takımların arasında geçecek çok güzel bir yarış var. Ve bu aralarda herkes birbiriyle oynuyor. İşte Elazığ Aksaray'a gidecek. Daha sonra Aksaray bize gelecek. Ya zor maçlar, zor fikstür devam ediyor. Bizim ön bölgedeki 3 oyuncumuz yoktu bugün. Aslında böyle bir eksikle geldik buraya ama yeni oynayan oyuncularımız da, bizim genç oyuncularımız da oynadı. Onlar da hazır olduklarını gösterdiler. Bizim için çok önemli ve çok değerli bir galibiyet. Buradan böyle bir galibiyet çıkarmak, çok iyi bir takımdan böyle bir galibiyet çıkarmak çok önemliydi. Ama tekrar söylüyorum, bu Elazığspor'un, Bülent Hoca'nın ekibinin ve yönetimin başarısını gölgeleyecek bir skor değil. Sadece biz skor almak için geldik ve onu aldık. Dönüyoruz Menemen'e.